Anam. Nereden çıktın sen böyle birdenbire ya? Ödüm yarıldı.
Yok kız, daha bir şey yapmadım.
Tövbe estağfurullah. Ne biçim konuşuyorsun öyle ya? Tuhaf tuhaf. Çekil çekil.
Lan. Mahmut amca öldürüldü diye sen mi ihbar ettin lan polise? Bak hiç inkar edip de benim zamanımı boş harcama. Çünkü bizzat polisin kendisinden öğrendim bunu.
He. Ben ihbar ettim. Her şey açığa çıksın diye, aydınlansın diye.
Kes lan.
Anam.
Lan sen ne biliyorsun da ihbar ediyorsun ya? Bak ne biliyorsan anlat. Yemin olsun çok fena olur Birgül. Bak fena olur derken hakikaten çok fena olur. Seni bu konaktan öyle bir yere gönderirim ki tozunu bulamazlar seni.
Ne yapabilirsin ki?
Bak benim damarıma damarıma basıyorsun Birgül, lan anlat ne biliyorsun?
Tamam, tamam sus. Sus kurban oldum sus. Bağırma. Sesimizi duymasınlar. Ben Fatma'yla Hasibe konuşulurken duydum. Mahmut'un öldüğü gece sen onların bahçesindeymişsin. Fatma'yla buluşmaya gitmişsin. Eysi. Sonra gece kanlı gömlekle geldiğini hatırladım.
He, onu hatırladım. Sonra o kuş beyninde bütün bunların hepsini birleştirip benim bu işi yaptığım sonucuna vardın, değil mi? Lan sen dedektif misin gerizekalı? Ben arabanın motoruna bakarken yaralandım diye anlatmadım mı sana?
Ne bileyim ben ya. O gece orada olduğunu öğrenince ben senden kuşkulandım.
Bak hala kuşkulandım diyor ya.
Cemal, doğruyu söyle. O yaşlı adamı sen mi öldürdün?
Ben öldürdüm Birgül. Ben öldürdüm ya. Kazmayı aldım. Böyle kafasına bir koydum.
Ama
Ne oldu lan, korktun mu yoksa? Kork tabii Birgül. Madem bu işi benim yaptığımı düşünüyorsun, benim seni yaşatmamam lazım, öyle değil mi? Bak ben şimdi seni kessem, şu çöpün içine atsam ne olacak yine? Çöpü dökerken haydutlar saldırmış, öldürmüş, atmışlar içine diye haber çıkacak. Nasıl olsa ardını kollayan biri de yok. Öyle değil mi? Gir lan şunu.
yapma, yapma kurban olayım yapma. Dur, dur Cemal. Ne olur. Kurban olayım beni burada bırakma çıkar. Kurban olayım çıkar Cemal.
Akıllı olacaksın Birgül. Akıllı olmazsan gideceğin tek yer orası işte.
Cemal diyorum Cemal. Çıkar.
Gir. Kapatayım mı lan?
Yapma.
<laughs> Ama çok yakıştın oraya.
Cemal. Kurban olayım beni burada bırakma. Cemal. Cemal. Kurban olayım. Beni çıkar Cemal.
Birgül'e. Sonunda layık olduğun yeri buldun. Bakalım nasıl kurtulacaksın o kovadan.
Ali'm hoş geldin.
Ne haber abi?
Ne olsun ya? Yemeğe geciktin.
Ya biraz işlerim uzadı da o yüzden gelemedim.
Ha. Ne o lan? Ne sır diyorsun öyle pişmiş kelle gibi?
Kendimi çok iyi hissediyorum ya. Vallahi be. Ya bak yemin ederim birinin sana aşık olması kadar güzel bir duygu yokmuş ya. <laughs> Ya bu pembe var ya bana nasıl aşık abi? Ya kız kafayı yiyecek ha. Yanıyor la ölüyor bildiğin.
Lan oğlum, senin pembeye yapmadığın saçmalık kalmadı. Niye sana aşık olsun ki?
E ne var abi? Ona bakarsan mesela sen de Mavi'nin abisini öldürdün. Ama yine de seni seviyor değil mi?
Bak.
Aferin İsmet, aferin. Zaten Mavi yeteri kadar kafama kakıp duruyor. Bir de sen yap, tamam mı?
Ya Ali'm sen bakma bu an ya. Gerzek gerzek konuşuyor işte. Lan sen ne ayarsız, ne gamsız bir oğlansın ya. Al üzdün işte çocuğu.
Vallahi ağzımdan çıktı o dakika pişman oldum ha. Çok üzdüm değil mi? Bir fazla kaçtı.
Lan yürü gerizekalı yürü. Salak salak konuşuyorsun ya. Sağ ol Hatice'm.
Sağ ol canım.
Birgül.
Bu ne hal kızım, ne oldu sana?
Ay ne oldu kız?
Kız Birgül, ne oldu annem sana? Aa, aa, aa. Ay, leş gibi kokuyun vallahi ya. Anne baba, sakın nefes almayın, zehirlenirsiniz yeminle.
Safiye, çöp dökerken ayağım kayıverdi. Düştüm çöpün içine.
Kız nasıl ayağın kayıverdi? Atlayarak mı düştün çöpün içine? Yüksek orası.
Yok öyle değil. Çöpün içinde kedi var mı diye böyle tırmanıp bakıyordum. Sonra cumburlop içine düştüm işte ya Safiye.
Ya işte her an her yerden kedi çıkabilir Birgül. Çok dikkatli olacaksın. Lan her tarafın domates biber olmuş ya. Çoban salatasına dönmüş. <laughs>
Gülme Cemal, gülme.
Ne yani, yalan mı Safiye ya? Kız nasıl çıktın sen oradan? Konteyneri yere mi devirdin? Manda gibi <laughs> yuvarlandın mı lan yoksa?
Cemal diyorum, gülme.
Cemal.
<laughs> Tamam.
Hadi git kızım git. Sen bakma ona. Git yıkan hadi kızım. Mikrop saçacaksın etrafa hadi.
En az 3-4 şampuan yap ha. Başka türlü çıkmaz o çöp kokusu. <laughs>
Cemal. Yapmasana oğlum.
Ne yapıyorsun sen Cemal ya?
Ben ne yapayım baba? <laughs>
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.